Herkese selam, herkese merhaba. Seasoning salt yapacağız. Yani baharatlı tuz karışımı yapacağız. Veyahut da daha iyi nasıl açıklayabilirim? Tavuk çeşnisi yapacağız. Hani marketlerden aldığımız, hatta yurt dışındaki sitelerden aldığımız, mesela Amazon gibi vesaire o gibi şirketlerden aldığımız baharat karışımları var ya, ona yakın bir şey yapacağız. Hemen şöyle bir daha önce karabiber değirmeni olarak kullandığım boşalmış değirmenimi alıyorum. Eğer sizde yoksa siz bunları toz olarak kullanıp bir cam kasede yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir huni alalım ki dağılmasın, dökülmesin. Karabiberlerim tohum halinde. Tuzu, karabiber 1 yemek kaşığı kadar, tuz 1 yemek kaşığı kadar, 1 tatlı kaşığı köri, evet, 1 çay kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı hardal tanesi sarı, yarım çay kaşığı hardal tanesi siyah. Eğer siyah yoksa normal sarı da olabilir hepsi. Şöyle ağzını kapatalım ve karıştırın. Sadece yapmanız gereken bu, karıştırmak. Görüntü bu.
Çeşnimiz hazır.
Bu kadar basit arkadaşlar, görüyor musunuz?